Selam Cookie'ler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rose'nin Türkiye'de yaşamak istediğini söylediği video hakkında konuşacağız ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Rose açtığı bir Instagram canlı yayınında bir fanın yorumumu okuyor. Fan Türkiye'de yaşamak ister misin diye soru soruyor. Ve Rose evet diyor ama bazı fanlar Türkiye yerine Tokyo'da yaşamak ister misin dediğini iddia ediyor. Birbirine benzer kelimeler olduğu için bazı fanlar Türkiye, bazı fanlar Tokyo dediğini söylüyor. Şimdi o canlı yayına bakalım.
You went to the Tokyo Dome live. Yay! How was it? Did you have fun?
Benim düşünceme gelirsek, bana Türkiye gibi geldi. Eğer Türkiye dediyse çok mutlu olurum. Umarım Türkiye demiştir. Neyse, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.